Eğer günümüzde insanların tuhaf şeyler yaptığını düşünüyorsanız nispeten yakın tarihimize bir göz atın. Atalarımızın çok daha acayip şeyler yaptığını göreceksiniz. Bebek kafesleri mi? Radyoaktif oyuncaklar mı? Soğuk algınlığını kokainle tedavi etmek mi? Çağımız insanı olarak insanların sadece bir asır önce neler yaptığına inanmak gerçekten çok güç. Ama aslında tüm bunlar o zamanlar yasaldı. Videoyu izlerken aman dikkat edin de şaşkınlıktan küçük dilinizi yutmayın. Geçmişte yapılmasına izin verilen korkunç şeylerin bir derlemesi sizi bekliyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın. 10 numara. Kokainle tedavi. Doğru duydunuz. İlaç olarak kokain kullanımı. 100 yıl önce insanlar bu maddeyi tehlikeli ve zararlı bir şey olarak görmüyorlardı. Aksine öksürük ve diş ağrısı tedavisinde kullanılmak üzere eczanelerde reçetesiz satılıyordu. Ayrıca sakinleştirici olarak çocuklar için önerilirdi. Tıpkı diğer ilaçlar gibi kokainin de yaygın olarak reklamı yapılırdı. Dahası aslında bir bardak Coca-Cola tam 9 mg kokain içerirdi. Bu da kafeinle birleştiğinde içen kişinin tüm sistemlerini uyaran çok güçlü bir etkiye yol açardı. 1903 yılında kokain bu dünyaca ünlü içeceğin karışımından resmi olarak çıkarıldı. Kaydedilen ilk kokain bağımlısı aslında bir doktordu. Bu ilacı ameliyatlarında anestezi için kullanan William Halsted daha sonra zevk için kokain almaya başladı ve kokain bağımlısı olan ilk sağlık personeli olarak kayda geçti. 9 numara. Postayla çocuk göndermek. Adeta şaka gibi olsa da aslında 20. yüzyılın başlarında Amerikalılar tamamen yasalar dahilinde çocuklarını postayla göndermek gibi bir seçeneğe sahipti. Çocukları standart koliden daha ağır olmayanlar için bu hizmetin bedeli sadece 15 sentti. Bu gayet ilgili ebeveynlerin amacı muhtemelen çocuklarını akrabalarına gönderip biraz tasarruf etmekti. Peki bu süreç nasıl işliyordu? Çocukların kıyafetlerine yapıştırdıkları özel pulları vardı. Postacılar trenle seyahat eden çocuklara gidecekleri yere kadar eşlik ediyordu. Bir gazete haberine göre kızlarını nine ve dede ziyaretine gönderen anne babanın ödediği ücret yalnızca 53 sentti. 8 numara. Bebek havalandırma kafesleri. 1930'larda bu tür kafeslerin kullanımı İngiliz aileler arasında oldukça yaygındı. Bu tehlikeli tasarımlar sayesinde anneleri ev işi yaparken çocuklar da temiz hava alırdı.
İnanılması güç ama o zamanlar bu kafeslerin güvenli olduğuna inanılırdı. Bu fikre ilk kez Dr. Luther Emil Holt'un Çocuk Bakımı ve Beslenmesi adlı kitabında yer verildi. Kendisi kanlarını temizlemek, tazelemek ve genel sağlık durumlarını geliştirmek amacıyla bebekleri havalandırmak fikrini öne sürdü. Tabii ki doktor özel olarak bu amaçla kafes kullanımını tavsiye etmedi. Ancak bahçesi olmayan aileler kendi başlarının çaresine bakmak zorundaydı. Böyle bir şeyi nasıl yapmış olabilirler? 7 numara. Bahçe keşişi. Zenginlerin çoğunlukla tuhaf istekleri olur. Fakat geçmişte takıntıları insanlara zarar veriyordu. 18. yüzyılda bahçede yaşayan bir keşişe sahip olmak rağbet gören bir davranıştı. Keşişin saçını ve tırnaklarını ne yıkamasına ne de kesmesine izin veriliyordu. Sıklıkla arazi sahipleri bu kişilere büyücü kıyafeti giydirirdi. İnsan yapımı bir mağarada yaşarlardı. Beslenme ve bakımlarının yapıldığı yerden ayrılmaları yasaktı. Sahipleri konuklarının yanında bu canlı dekorlarla övünür ve hava atardı. Misafirler kimi zaman nasihat vermelerini umarak onlara soru sorardı. Ancak keşişler çoğunlukla sessiz kalmayı tercih ederlerdi ve insanlar onları adeta canlı birer diorama olarak görürdü. 6 numara. Şüpheli tedavi yöntemleri. Kısa bir süre öncesine kadar doktorlar dezenfekte etmekten habersizdi ve tüm hastalıkların tedavisinde kan alma, kekemelik için dili kesme, lobotomi ve elektroşok gibi tuhaf yöntemler uyguluyorlardı. Ortopedi cerrahı Louis Sayre gibi zamanının en başarılı doktorları bile ölümcül sonuçlar doğuran pek çok ameliyat gerçekleştirdi. 19. yüzyılda rağbet gören tedavi yöntemlerinden bir diğeri de sülük tedavisiydi. Varillere doldurulan bu canlılar dünyanın çeşitli yerlerine gönderilirdi. Bu, sülüklerin soyunun neredeyse tamamen tükenmesine yol açtı. Sülük yetiştiriciliği son derece saygın ve karlı bir işti. Sülükler hacamatla aynı amaç için kullanılıyordu. Aradaki tek faydalı fark kan kaybının daha yavaş olmasıydı. 5 numara. Radyoaktif oyuncaklar. 1950'lerde radyasyonun zararsız olduğu düşünülürdü. Mini laboratuvarlar gibi atom oyuncaklarına oldukça rağbet vardı. Deney setlerinde küçük miktarlarda gerçek polonyum ve uranyum kullanılıyordu. Radyasyonun kullanıldığı tek sarsıcı alan bununla kalmadı. Genç kızlar çeşitli Amerikan eyaletlerinde saat kadranlarını karanlıkta parlayan radyumlu boyalarla renklendiriyordu. Bu kadınlar boya fırçalarını sürekli ağızlarına sokup sivriltiyordu. İstatistiklere göre ayda ortalama 300 gram radyoaktif boya ağızlarına temas ediyordu.
Bu yüzden kızların kanserden ve radyumlu çene adı verilen kemik hastalığından ölmeye başlaması da şaşırtıcı bir durum değildi. Buna rağmen radyum sağlık toniği olarak da piyasada kalmaya devam etti. Bu içeceğin en meşhur kurbanı ise doktor reçetesiyle içinde radyumlu su bulunan toniği tüketen golf şampiyonu Evan Byars'tı. Bu tonikten 1400 şişe tükettikten sonra çene kemiği düştü ve kafatasında delikler meydana geldi. Tedaviye başladıktan 5 yıl sonra hayatını kaybetti. Mezarına gelen ziyaretçileri radyasyondan korumak için kurşunla kaplı bir tabut içinde gömüldü. Eğer henüz nutkunuz tutulmadıysa radyoaktif diş macununa ne dersiniz? Bu ürünün reklamlarında ağızdaki tüm bakterilerden kurtulmak ve göz kamaştırıcı beyaz bir gülüşe sahip olmak için mükemmel bir diş macunu olduğu iddia edildi. Peki Toradia adında bir kozmetik markasına ne dersiniz? Markanın ürünleri arasında radyum ve toryum karışımını bolca içeren yüz kremi, pudra ve sabun yer alıyordu. Bu ürünler son derece pahalı olmalarına rağmen Paris ve dolayısıyla her yerde satışa sunuldu. Radyoaktif suyunuz bitmek üzere mi? Neden kendiniz yapmıyorsunuz? Hemen bir radyum damıtıcı alın. Muhtemelen 1930'larda bu ürünün reklamı böyle yapılıyordu. Haznesine konulan toz şeklindeki radyum gece boyunca suya karışıyordu. Cahillik nasıl da ölümcül olabiliyor? Katılıyor musunuz? Öyleyse beğen butonuna basın. 4 numara. İnsan teşhir bahçeleri. İnsan sergileme bahçelerinin amacı Asyalı ve Afrikalı insanları Darwin'in teorisine ve beyaz ırkın sözüm ona üstünlüğüne kanıt olarak sunmaktı. Bu tür teşhir bahçeleri Paris, Londra ve Berlin'de vardı. Seferler ve keşifler insanoğlunun merakını körüklerdi. Yüzlerce hatta binlerce insan çeşitli kabile üyelerinin zorla dini ayinlerini ve savaş danslarını sergilediği köylere akın etti. Bu utanç verici eğlence uzun yıllar devam etti. 3 numara. Akıl hastanelerine eğlence gezileri. Psikiyatri hastaları geçmişte çok kötü muameleye maruz kalırdı. Akrabaları ücreti ödemesine rağmen çalışanlar bu hastalara nadiren yemek verirdi. Akıl hastanesi sahipleri için bu da yeterli olmadı. Akıl hastanelerini dileyen ziyaretçilerin zavallı insanları izlemek hatta sopayla dürtmek için para ödediği karlı bir işletmeye çevirdiler. Ancak buralar çok tekin ortamlar değildi. Çoğu hasta zararsızdı ancak içeride azımsanmayacak sayıda psikopatlar da mevcuttu.
Ayrıca hastalardan birinin lazımlığını ziyaretçilerin kafasından aşağı boşaltması da olası tehlikelerden biriydi. 2 numara. Organ koleksiyonu. Günümüzde ancak deliler hatıra amacıyla organ koleksiyonu yapar. Fakat bu eskiden hiç de rahatsız edici olmayan sıradan bir hobiydi. Ve her evde beylerin koleksiyonlarını sergilediği özel bir oda bulunurdu. Hatta askerler düşmanlarının kafatasını evlerine götürürdü. Örneğin 2. Dünya Savaşı'nda Amerikalı askerlerin Japon askerlerin kafatasını toplaması çok sıradandı. 1 numara. Hamilelikte doktor reçetesiyle sigara içmek. Günümüzde sigara içenler pek çok konuda kısıtlamalarla karşı karşıyalar. Fakat 70 yıl önce Amerikalı doktorlar hastalarına kabızlığa çözüm olarak sigara içmeyi tavsiye ederdi. Dolayısıyla yeni doğum yapmış bir kadının hastanede sigara içmesi yasak değildi. Dahası hamilelerin bile sigara içmesine izin verilir, üstüne üstlük doktorlar tarafından reçete yazılırdı. Sigaranın bebek bekleyen kadınların sinirlerini yatıştırarak stresini hafiflettiğine inanılırdı. Doktorlar özellikle bir sigara markasının, yani Philip Morris'in sağlığa zararlı olmadığını iddia ederdi. Onlara göre sigara rahatlatmakla kalmayıp öksürüklerini yatıştırır ve boğazlarını temizlerdi. Bu iddialar dönemin ünlü simalarının yer aldığı reklam filmleriyle desteklenirdi. Tıp dünyası hala bu görüşü savunuyor olsa neler olacağını hayal etmek bile çok ürkütücü.